Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız canlar? İyisinizdir inşallah. Ay beni sorarsanız ben nezle olmuşum vallahi. Bayağı bir nezle olmuşum. Dün akşam Fatoş'la şeyden Taksim'den bindik metroya. Yeni Kapı, Yeni Kapı'dan bir daha bindik Marmaray'a. Marmaray'dan ben Üsküdar'da indim. O devam etti. Dedim hepimiz evimize gidelim. Dün çünkü eğlence yaptılar biliyorsunuz. İsim. Ben çekmedim. Çekim falan yapmadım zaten. <clears throat> Tabii ki Fatoş yaptı. Torunu yani. <clears throat> Çok da güzel oldu. Kız torunu olacak bu arada. Ben söylemiş olayım. Bir oğlu vardı zaten. Bir de kızı olacak Allah izin verirse. Güzel de oldu geçti. Evimize ayrıldık. Ben 9.30 falan evdeydim akşam. Ama boğazlarım yanıyor. Sabah baktım hepten fark ettim dedim. Çayımı içeyim, bir şeyler evde varsa. Çocuklardan mı geçti? Ben biraz üşüttüm. Gitgeller, terlemeler. Ama bizim evi görseniz var ya, bizim evin hallerini acırsınız. Yere bir bastım mutfakta su. Yerde değil de havlular yine emmiş suyu. Esra dedi anne dedi çalıştırmadım bıraktım kapattım. Kendi kendine makine su atmış. Kendi kendine boşalmış. Takılı olmadığı halde acaba o gider hortumunda mı bir tıkanıklık var, borularda mı var? Şimdi Esra ile onu deviririz. Yunus yatıyor. Yunus'u sorarsanız o tuvaletin şeylerini taksın kalkınca. Kahvaltı yaptı, yattı o yorgun. Mutfağı da Esra ile ikimiz ben bir devireyim bulaşık makinesine. Şey diyorum, ay annem bu kış çıkarmasın bize taksit. Biraz taksitlerimiz hafiflesin, ufak tefek alıyoruz çünkü eve. Ondan sonra bahara doğru inşallah <laughs> değiştireceğiz çünkü bulaşık makinesi bayağı oldu alalı. Daha Esra evlenmemişti, ben kullanmıştım. 1,5-2 sene kullandım ben, o zaman almıştım. Esra evlenince de buraya getirdik. Yani şimdi mutfakta da çekeriz. Devam ederiz. Esra şimdi çocuk uyumadan biz patırdı yapacağız.
Aynen.
Makinayı devirelim.
Yok deviririz de Yusuf var.
<clears throat> Yusuf var işte, nasıl yapacağız onu da?
Yusuf'u buraya yapamayız. Anca sen onu Yunus'la yaparsın.
Babası uyuyor.
Ben Yusuf'u buraya koyup.
Ha, Yunus'la mı yapalım? Doğru söylüyorsun ya.
Ben çocukların...
Aslında ikimiz de yapabiliriz. Bir tel bulayım ben, o gider dışarıya gider boru var görmediğimiz tarafı. Belki oradan bir tıkanma yapmıştır. Çünkü su veriyor. Çalışmadığı halde atıyor dışarıya. Kaç kere kız sildi. Dün akşam da kendi kendine atmış yine.
Anne şu çocukların halısını bana versene.
Gelme, video çekiyor. Ha, odanın halısı. Sirkeledin mi?
Yok.
Sirkelenecek mi?
Aha, evet.
İyi, ben çay içiyorum. Nasıl sirkeleyeyim burada? Şu çayımı camın kenarına koyayım.
Evet. Çünkü diğerini asmıyorsun. Mutfak halısını o ıslanmış ya. Ben çıkamazsın. Yusuf da gülüyor, ses çıkıyor ya.
Ses çıkıyor değil mi? Güler. Güler. Al.
Ben dedim hava alsın gecede.
Gece mi attın sen bunları?
Gündüz temizlik yaptım ya.
He.
Gündüz attım da dedim hava alsın. Ne gülüyorsun acaba sen? Sen niye gülüyorsun? <laughs> Komiğine gitti.
Hoşuna mı gitti anne? Hoşuna mı gitti?
Komiğine gitti, gördün mü? Oradakileri oraya asacağım mecburen.
Neredekileri?
Şuradaki halı var ya, mutfak halısını.
He.
Oraya as da öyle silinsin anne.
Her yer su. Her yer su.
Mutfağı dün yoktu, temizledim.
Evet.
Sabah bir kalktım gene su varmış makineye.
Ya oraya bir baksana su.
Yeniden şey koydum önüne.
Bunlar olmadı makine atarız. Bir suları sürsün şey olsun.
Yok, makine şu anda atamıyoruz.
Atamayız biliyorum onu şeyi onu da. Oy oy. Her yer sulu. Evde her yer sulu.
Çayını al da anne. Kapıyı kapatalım. Hayır hayır, seni alamaz. Biz şimdi o babaannen hasta olmuş da.
Alamam şimdi seni anne. Babaanne grip oldu. Bulaşır diye de korkuyorum. Çünkü boğazlarım yanıyor. Herkeste var bu grip. <clears throat> Yine de çocuklardan geçmiştir. Nereden geçecek? Sare çünkü bir toparlayamadı ki. İşte ben de tek başıma devirebilirsem makinayı. Ya ben de beklemeyi sevmiyorum. Hemen yapayım, edeyim, çıkayım. Olacaksa olur. Havada güzel güneşli, bir bakalım. Oldu oldu, olmadı yapacak bir şey yok. Mecburen alacağız taksitle yine.
Elimiz ayağımız bulaşık makinesi olsun, çamaşır makinesi olsun. Ben de diyordum sonbahara, Allah biliyor kalbimi. Bir tane kurutma alırım, çocuklar habire öksürüyor, astıma çevirir diye korkuyordum. Dedim taksitle bir kurutma alırım bak. Onu düşünürken ne çıkıyor? Olmuyor işte bazı şeyler. Sizinle paylaşıyorum diye de sakın yanlış anlamayın. Siz beni anlıyorsunuz gerçi, çok güzel. İnşallah düzelir de o. Ondan sonra da bakarız ya. Esra eliyle yıkadı şimdi bulaşıkları. Kahvaltı bulaşıklarını ama bizim bayağı bulaşığımız çıkıyor. <laughs> Kaç kişiyiz? 5 kişiyiz evde. Böyle 3 öğün falan değil. Çocuklar oldu mu sık sık çıkıyor tabaklar, bardaklar, biberonlar. Mutfağa çekerken gösteririm. Ay, şöyle alayım, dar araya sokmuşum bile. Havada güneşli. <clears throat> Bayağı bir güzel hava. Canlarım benim, mutfağa geldim de gördüğünüz gibi her yer çok karışık. Şurayı bir boşaltayım. <clears throat> Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şöyle. <clears throat> Kettle'ın bu. Bunu da çıkarayım. Şunu da devirmeden alayım da buradan. <clears throat> Buraya koyduk biz bunu. Hiç değilse pat küt düşürmüyorum. Fişlerini ıslatmayayım. Yerler havluları attı Esra. Bayağı bir problem. Bayağı bir problem. Ufak ufak bir şeyler yapmaya çalışacağım. Baksanıza üçü de patladı. Bir tanesi sağlam. Bu da değişmesi lazım. Kullanıyoruz ama. Habire kullanıyoruz. Ağır geliyor elektrik. Şunu da şuraya atayım. Allah'ım Allah'ım, ne yapacağız bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Şunu muşambayı lavabonun içine atayım. Şu da ıslanmasın.
Bile bile kilimi kaldırmadım. Su şey olursa kaymayayım. Kilim ufak halı şey yapsın. Debelensin. Ay, ne yapacağım? Giderini şöyle kovaya boşaltayım. Ondan sonra orayı da su varsa boşalsın bakalım. Hep yerlere boşalttı giderim suyunu da bir şeyde döküldüğü yok. Buradan bir tel sokmak lazım ya. Bunu devirsek nasıl devireceğiz böyle? Bilemedim. İçinde de su dolu. Baksanıza. Şöyle. İçini de bezle, süngerle boşaltmak lazım. Dolu. İçini de sökeyim. Yapabilmeye çalışacağım. <laughs> Ne kadar yapacaksak. Ay. Oo, bardakla alayım. Dolmuş. Nasıl açılıyordu? Sıkışmış bunları açıyordum ben hep. Hep sıkışmış. Resmen tıkanmış. Resmen. Devirsem şimdi bu su yere iner. Baksanıza leğen doldu. Boşaltmıyor. Kendi kendine verdi suyu. İçine bir şey atmadığımız halde. Kendi kendine verdi. İçine şeyin pervanesini sökeyim. Bir şeyini açayım. Azıcık suyu boşaltıp nereden verdi, ne yaptı? Şu pervaneyi nasıl söküyorduk? Unuttum vallahi, bazen unutuyorum inanın ki. Ay, ters mi çeviriyorum? Burayı açmam lazım.
Ne kadar kötü her yer su. Yerler. Devirsem hep komple yerlere akacak. Bunları boşaltmayayım ki öyle devireyim. Vallahi beyin yandıysa yaptıramayız zaten. Gider. Zaten alt tarafı biraz çürümüş dedim. Bahara kadar idare etsin ama bakalım. Deliğine süngeri sokuyorum. Çıkarmaya çalışıyorum suyu. Komple boşaltayım ki. Var bir şey var. Beyninde bir şey yoksa problem yok. Temizleriz. Ama beyninde bir şey varsa yandık. Ne olsun? Heh, söktüm şunu. Bir de öbürkü düğmesini sökmem lazım. Ya bunu nasıl çıkarıyorduk biz? Bir şekilde çıkarıyorduk ama unuttum vallahi. Kapağını da sileyim. Ay. Çıkaramadım orayı. Şu altta neyi vardı bunun ya? Tıkandığı zaman bu alttan açılmıyor muydu? Bunu hatırlamıyorum işte. Hani bir şeye gittiği zaman temizlemek için. Böyle mi deviriyorlar, öyle mi deviriyorlar?
Buradaki yeri bilemiyorum şurada. Su yeri var. Aslında şurayı da sökmek lazım, bakmak lazım değil mi? Su giderine kapatıp buradan değil herhalde. Burada bir şey var, bir tıpa var ama onu Yunus'la mı devam etsek? Baksana giderinden hiç su gelmedi. Sökemedim tek başıma. Altını sökseydim iyi olacaktı. Şu ortadaki yeri. Dur bakayım, zorluyum. Yok, tek başıma yapamayacağım. Sökemiyorum. Yunus'a rica edeyim. Rica minnet. Kalksın biraz erken bugün de şunu arkayı da bir makineyle su giderini oraya da bir hortum bulayım ben. Şey hortum diyorum ya, bir tel getireyim. Maalesef Yunus geldi, devirdi, baktı. Elektrik aksamı da çalışmıyor. Komple gitmiş. Yapacak hiçbir şey yok şu anda. Çünkü alt tarafı zaten komple çürümüştü. Bak. Baksanıza. Şöyle zaten böyle tamire götürsek elimizde kalır. Yapacak hiçbir şey yok şu anda. Hiç elektriği yok. Beyin gitmiş. <laughs> Yunus diyor bu teyip değil ki anne diyor, niye zorluyorsun beni? O da haklı. O da haklı. Ben ne diyeceğim, ben de şaşırdım. Biraz söz bittiği yer derler ya. Kendi kendime teselli.
Ne?
Bu arkasındaki elektrik giden fişte bir anormallik olabilir mi?
Bunda mı?
He. Bu kablonun hani sonunda var ya.
Tamam, anladım dedim. Olmuyor böyle senin dediğin.
Mücadele. <laughs> Yani çöp oldu bu şimdi.
Ben senin dediğini anladım ama o öyle bir şey değil. Dibine kadar pres anladın mı oraya? Öyle hani sen şey dedin değil mi? Belki kablosunun biri kopmuştur falan.
Ya ne yapayım işte, bir teselli arıyorum annem be.
Ben anladım ama şey değil.
Şimdi
Olabilecek bir şey olsa ben derim sana zaten. Şuna elektrik gelmesi lazım önce.
elektrik geliyordu değil mi Esra normalde?
Yok, elektrik geliyordu ama boşken de çalışıyordu.
Ha işte.
Şey, kapalıyken de çalışıyordu.
Ay,
Ha, normal komple kapalıyken.
Evet.
Şeyken, kapalıdayken. E, tamam.
Kapalıyken ses çıkartıyordu.
Ha işte.
Motoru yanmış oluyor.
Motor.
hadi yükle çöpe götüreyim geleyim. <laughs>
Ne yapacağım? Bir iki gün sonra bakarız bir tane dur. Dur bak gel şey. Şöyle tut. Sen tutacaksın. Anladın mı? Bunun kablosunu sen merak ediyorsun. Bu öyle bir şey değil anne.
Hmm.
Burası çok karmaşık bir sistem, bir de çok arkalarda.
Hmm.
Belki de bir şey yandı. Bir tamirci de çağrılabilir. Biliyorsun.
Kim var ki bir öyle tanıdık böyle bir el atsa?
Öyle bir şey falan Ahmet abi falan olmaz.
Olmaz olmaz da şey.
Heh.
Servis çağırmamız lazım.
Bir servis falan çağrılabilir.
Servis ne kadar?
Hadi bir para işte, ne olacak, hallederiz. Bir daha takıyorum. Gördün mü? Ne elektrik var ne geleni ne gideni. Bilemiyorsun. Belki de bu arızalı.
Hı?
Belki de bu arızalı.
Onu da içinden komple sökmek lazım. O da iş.
Hı. O da iş.
Çağırır mıyız servis?
Servis bakarız. Karar veririz ona göre. Fiyatlarına bakarız önce. Çok abartılı rakamlar değilse servis çağırırız.
Ha işte onu diyorum, abartılı değilse, abartılıysa zaten mecburen alacağız. Bizim mutfağın halleri.
Bunları böyle bir şey yapalım seninle.
Bunları söktüklerimi takacağım şimdi yerine. Yapacak bir şey yok. Allah'ım Allah'ım. Olsun be.
Bu. Yok bu.
Olsun. Esra'nın ellerine kuvvet, benim ellerime kuvvet.
Bu Neyle?
Bulaşıkları yıkarız böyle büyük bir tepsi çıkarayım da birkaç gün tepsiye koyarız. Deviririz, yapacak bir şey <laughs> yok.
Neyle?
Ay, yapacak bir şey yok. Yığdık hepsini o tarafa. <clears throat> Halledelim diye. Bayağı gitmiş ama ya.
Neyle?
Paslanmış, altlar komple paslanmış.
Bu.
Gövdesi mövdesi.
Bu.
Gerçekten Esra'nın dediği gibi zamanı geldi, bakma kız. Bas bas bağırıyor kendi kendine. Değişmesi lazım anne ama kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. İnşallah sonucu gösteririm.